Yıl 2003. 2003. Kaç yıl önce? 18 yıl önce. Amerika'da Rand raporu diye bir rapor var. Doğrusu bu raporun İngilizcesini yeni temin ettim. Türkçesi bildiğim kadarıyla yok. Belki parçalar tercüme edilmiştir ama İngilizcesi. Bu raporun başlığı ne? 79 sayfadan oluşuyor. İçinde bulunduğumuz durumun vahametini göstermesi açısından önemli bu. 79 sayfadan oluşan bu raporun başlığı Ilımlı Demokratik İslam. Ilımlı Demokratik İslam. Civil Democratic Islam diye İngilizcesi. Ilımlı Demokratik İslam. Baştan sona İslam'la alakalı neler yapılabilir? Bununla alakalı bir araştırma. Ve bu araştırma kimin adına yapılıyor biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı, yani Pentagon, zaman zaman duyarsınız. Pentagon adına yapılan bir araştırma, Rand adlı bir kuruluş bunu yapıyor. Bu projenin başında da Amerika Birleşik Devletleri'nin bir dönem Irak'taki büyük elçisinin karısı, Yahudi asıllı karısı bu projeyi yürütüyor. Ve bu proje Amerika'da önemli bir gündem maddesi olarak duruyor. Yıl 2003. Başlangıç noktasının Türkiye'de nasıl olduğuna dair de bir ipucu verir bu. Bu raporda ne yapılıyor biliyor musunuz? Birçok başlık var bu raporda. Tasavvufi hareketlere nasıl yaklaşılacak? Radikal İslamcılık hareketler nasıl yaklaşılacak? İslam'ın fıkıh anlayışına nasıl yaklaşılacak? Bu başlıklar var hep. Başlıklardan bir tanesi de hadis savaşları. Hadis. Çok ilginç. Hadis var diye geçiyor. Hadis savaşları. Hadis savaşları diye bir bölüm, bir başlık, müstakil bir başlık. Bu raporun 49. sayfasında. İnternetten indirirseniz, İngilizceniz de varsa ya da birinin yardımıyla bakabilirsiniz. Bu raporun 49. sayfasında hadis savaşları başlığı altında başlayan bir bölüm var. 5 sayfalık. Diğer bölümlerden bahsetmiyorum. Burada bahsedilen konu ne biliyor musunuz?
Bazı şeylerden bahsediyor, rivayetlerden, hadis kitaplarından, Buhari'den falan bahsediyor. Bazı hadislerin ayıklanması lazım. Öneri. Raporun önerisi bu. Bazı hadislerin ayıklanması lazım. Kur'an'ın yeniden yorumlanması lazım. Ve bunun nasıl yapılacağına dair raporda tek tek öneriler var. Raporda ilginç bir paragraf. Kur'an-ı Kerim ve hadisler üzerinde şüphe oluşturacak çalışmaların yapılması öneriliyor. Kur'an üzerinde ve hadisler üzerinde şüphelerin oluşturulması için çalışmalar yapılması öneriliyor. Modernist yeni Müslüman liderlerin meşhur edilmesi öneriliyor. Modernist, daha önce pek söylenmemiş, rigid uç noktadaki söylemleri olan kimi modernist bilinen insanların, akademisyen, ilim adamı, bilim adamlarının desteklenmesi, meşhur edilmesi öneriliyor. Geleneksel Müslümanlara, geleneğe bağlı olan Müslümanlara da bunların karşı durması sağlanmalı. Aynı şekilde sünnet ve hadislere itibar etmeyen grupların, dikkat edin, raporun bir bölümü bu. 2003, Rand 2003 Amerika'daki rapor. Sayfa 49 ve devamı Hadis Savaşları bölümünde. Sünnet ve hadislere itibar etmeyen grupların ve fikir akımlarının desteklenmesi tavsiye ediliyor. Neyle? Parayla tabii ki. Ne gerekiyorsa yapılması lazım. Bu rapordan haberimiz yokken de ben aynı kanaatleri paylaşıyordum. Aynı kanaatlere sahibim. Allah şahittir. Durup dururken bu toplumun önüne geçen insanların, bu topluma söz söyleme hakkını kendisinde bulan ya da toplumun kendisine söz hakkı bulmaya çalıştığı bu insanların durup dururken birden 180 derece dönüş yapıp Allah Resulü'nün sünnetini polemik konusu yapması, Buhari'yi, Tirmizi'yi, Müslim'i, Ebu Davud'u, diğer hadis kaynaklarının hepsini paçavraya dönüştürmesi tesadüf değildir diyordum. Adamlar 2003'te bu projeyi başlatmışlar zaten. Bu komplo teorisi falan değil ha. Raporu indirebilirsiniz. Sivil Demokratik İslam diye. Rand raporu, 2003 Amerikan raporu. Dolayısıyla Allah Resulü'nün sünnetini küçümsemenin, onu hafife almanın, onu dışlamanın, Müslümanlar nezdinde itibarsız hale getirmenin kasıtlı merkezlerden yapıldığını unutmayın kardeşler.
Sünnet giderse Kur'an da gider. Ve gidiyor da, biliyor musunuz? Adamlar başladığı nokta çok isabetli. Kimse Kur'an'la başlamamıştır şimdiye kadar bakın. Kur'an'ın nazil olduğu dönemden bugüne kadar İslam ve Kur'an düşmanlarının hiçbirisi Kur'an'la yola başlamamışlar çünkü ters tepiyor. İnandırıcı olmuyor. Neyle başlıyor biliyor musunuz? Sahabe ile ve sünnetle. Sahabe hedef tahtasına koydun mu? Sünneti hedef tahtasına koydun mu? Gerisi kolaydır. Hiç kimse şunu düşünmüyor. Allah Resulü çekerseniz vahiy mi kalır? Allah Resulü Hira'dan indiği zaman bana Kur'an vahyedildi dediği zaman neyle test edecektiniz? Siz Mekkeli olsaydınız. Neyle test edecektiniz? Bana Alak suresi nazil oldu. Bana Tevbe suresi nazil oldu. Bana En'am suresi nazil oldu dediği zaman peygamberin ağzından bu çıktı. Sahabe de bunu yazıya döktü. Neye inanacaktınız siz? Peygamber söyledi. Sahabe de yazdı ve elimizde Kur'an dediğimiz de bu. Allah Resulü'nün ağzından çıkan, sahabenin de kalemle yazdığı ve bize intikal eden kitap da budur kardeşlerim. Beğenirseniz de bu, beğenmezseniz de bu. Sünnet yoksa Kur'an da gider. Ve gidiyor mu? Son 2-3 yıldır da izliyoruz, ibretle izliyoruz. Kur'an'da da bazı yanlışlar var galiba demeye başladılar. Şu ayet buraya uymuyor demeye başladılar. Neden? Çünkü sıra ona geldi. Oryantalizmin, müsteşriklerin, şarkiyatçıların hedef tahtasında hiçbir zaman birinci sırada Kur'an olmamıştır. Hep sünnettir. Onun için adamlar bu raporu Yahudi lobisi, Amerika'daki Pentagon çevresi, CIA çevresi, evet bu Rand raporu onlar adına hazırlanmış bir araştırma. Ve onların ifadesi. Ben tekrar söyleyeyim, bu cümleler aklımıza kalsın lütfen. Bu raporda deniyor ki, Kur'an-ı Kerim ayetleri ve hadisler üzerine şüpheler meydana getirerek çalışmalar yapılmalı. Modernist yeni Müslüman liderler meşhur edilmeli. Gelenekçi olan Müslümanlara karşı kullanılmalı. Sünnet ve hadislere itibar etmeyen grupların ve fikir ve akımların desteklenmeye çalışılması lazım. Bu kadar net. Ve gelinen nokta altımız oyluyor. Onun için Hucurat Suresinin bu ikinci ve üçüncü ayetlerini bir kez daha gündemimize taşıyalım. Tekrar üzerine durmayacağım. Lütfen evimize gittiğimiz zaman bu ayetler üzerine bir kez daha duralım. Bizden ne isteniyor? Müslüman olmamızın gereği olarak ne yapmamız lazım? Bunu yeniden gündeme taşımak adına.